Denizli Milletvekili Kazım Arslan konuşacaktır. Buyurun Sayın Arslan.
Başkan, değerli milletvekilleri, Gelir Vergisi Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun tasarısının on sekizinci maddesinde yapılacak değişiklikle ilgili söz almış bulunmaktayım. Hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, gerçekten bu torba yasasının içinde birbiriyle ilgisi olmayan o kadar çok kanun maddesi var ki aynı kefeye konularak birbirinden farklı, kanun yapma tekniğine aykırı ve birçok tersliklerle içinde barındıran bir çalışmayı burada yürütmeye çalışıyoruz. Böylece meclisin yasama yetkisini hiçe sayarak farklı farklı konuları birlikte karara bağlamaya çalışıyoruz. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın yaptırdığı bir araştırmaya göre meclis gerçekten devlet kurumları içinde en verimsiz çalışan ve en etkisiz şekilde yasa yapma noktasına gelen bir kurum haline gelmiş durumda. Bir kere meclisimizi bu yapıdan, bu konumdan kurtarmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bunu bir öz eleştiri olarak, bir vekil olarak sizlerin huzurunda yapmak durumundayım. Burada saat on beşten beri her gün yaptığımız görüşmelerde de birçok konularda da şahit olduğumuz üzere barıştan, savaştan, değişik konulardan sürekli gündeme getirilen ve meclisin de gündemini gerçek anlamda çözüme götürmeyen konularla meşgul ettiğimizi de belirtmek istiyorum. Bir yandan barış isteniyor ama bir yandan da P K K'nın silah bırakması ile ilgili herhangi bir ifade kullanılmıyor. Bir yandan barış isteniyor, bir taraftan hendekler kazılıyor, orada sivillerin ölümüne sebebiyet, sebebiyet veriliyor. Devletin oraya hakimiyetini kurmasına engel olan olunan bir yapıya doğru gidiliyor.
Bir yandan siyasi iktidar terörle mücadele edeceğim derken sivillerin ölümüne sebebiyet veren bir uygulama içinde bulunuyor. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlar, değerli milletvekilleri, gerçekten Türkiye'yi bir barışa sürüklemek, bir barış ortamına getirmek istiyorsak herkesin, her kesimin burada samimi ve dürüst olarak düşüncelerini ifade etmesi, ona göre tavır belirlemesi ve ona göre de konuşmalarını da söylemesi, ifadelerini de ona göre kullanması gerekir. Çünkü bir bakıyorum arkadaşlarım bir kısmı Kürdistan'dan bahsediyor. Arkadaşlar, burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu mecliste Kürdistan'dan bahsedilemez. Bu meclisin çatısı altında bulunan arkadaşların bu milletten, bu devletten eğer maaş alıyorsa, bu milletin vekili ise burada Kürdistan'da değil, Türkiye Cumhuriyeti'nden de bahsetmek gerektiğini düşünüyorum. Bu tür sözcükler mecliste gerginliği arttırıyor. Bırakın barışı, bırakın huzuru, bırakın beraberliği, gerçekten her gün birbirimizi yan bakar, birbirimizi bırakın barış ortamına sürüklemeyi, kavgaya götüren, zaman zaman sert tartışmalara götüren bir noktaya götürdüğünü de hepimiz şahit oluyoruz. Lütfen meclisimizi bu atmosferden kurtaralım istiyorum. Jandarmalar gerçekten bu ülkenin güvenliğini sağlayan kurumlardır, er ve erbaşlardır. Onların durumlarının iyileştirilmesi için de bir teklifimiz vardır. Biz onların göstergelerinin üç bin altı yüz olması gerektiğini söylerken bugün üç bin lira, üç bin sayısının göstergenin teklif edilmesi olması da bana göre gerçekten gülünçtür. Getirilecek fark kırk beş liradır. Ama biz eğer bizim söylediğimiz farkı getirmiş olsalardı, getirmiş olsaydık bugün dört yüz elli Türk lirasına yakın bir farkı, bir maaş farkını almış olacaklardı. Onlar için de mücadele etmek için, görevlerini yapmak için de